Ha ha ha. Gayri resmi şekilde yediği besinler düellolarda onun çok işine yarıyor. Hantal kalıyor, atışlarda başarısız. Yani Aysu'ya karşı kaybediyorsan zaten Pınar adadan bir zahmet git. Sema için yarışıyorum, Sema'nın ahını alacağım gibi söylemlerini gördük. Adam sana ne abla demek zorunda, ne kontes demek zorunda, ne de Seda Sultanım demek zorunda. Survivor'da yaşanan son gelişmeleri yorumlayacağımız yepyeni bir Kaos Masası bölümünden herkese selamlar. Bu hafta Kadınlar Düellosu izledik ve bir eleme gerçekleşti. Elenen isim herkesin belki de dört gözle beklediği Pınar oldu. Aysu ve Pınar'ın son ikiye kaldığı düello sonucunda adaya veda eden isim Pınar Saka oldu. Pınar gitti. Artık Survivor'da hem yarışmacıların hem de izleyicilerin taşlayacağı, şeytanlaştıracağı yeni bir isme ihtiyaçları var gibi geliyor bana. Evet, Pınar hatasıyla, günahıyla, sevabıyla Survivor'a büyük bir renk kattı ve yarışmaya veda etti. Bence yer yer çok acımasızca eleştirilere maruz kaldı. Hataları vardı. Evet, kendini yanlış gösterdiği, yanlış durumlara soktuğu olayların içine girdiği de oldu. Ama ne olursa olsun daha önceki bölümlerde bahsettiğim gibi Survivor 2024'ün linç kültüründen en çok etkilenen isim Pınar Saka oldu. Ama buna rağmen bence kendini iyi ifade edebildi. Adaya veda ederken de yaptığı konuşmayla yine Pınar'ın ne kadar iyi bir hatip olduğunu görmüş olduk. Evet, Pınar'a bir sürü laf ediliyor. Belki de bu yıl en çok cadı kazanında kaynatılan isim Pınar'dı. Ama ne olursa olsun her zaman söylediğim gibi hiç kimse Survivor'da da gerçek hayatta da %100 haksız değildir. Pınar'ın da haklı olduğu tarafları vardı. Ben hiçbir zaman burada birilerine yaranmak için doğru bulmadığım bir düşünceyi savunmadım ve savunmayacağım da. O yüzden ben hala Pınar'ın bu yıl çoğu zaman çok acımasızca linç edildiğini düşünüyorum. Belki düelloyu da kazanabilirdi. Ben daha önceki bölümde Aysu'nun elenme ihtimalini yüksek bulmuştum ve Aysu'yu önümdeki kağıda elenme adayı olarak yazmıştım. Ama ben bir kahin değilim. Sizler gibi izliyorum ve izlediğim şeylere göre yorum yapıyorum. Evet, bana göre Aysu'nun elenme ihtimali daha yüksekti. Ama ne oldu? Pınar ve Aysu arasında kıran kırana bir düello yaşandı ve Aysu ne hikmetse bir şekilde o düellodan kurtuldu. Herhalde Aysu'nun gayri resmi şekilde yediği besinler düellolarda onun çok işine yarıyor. Yani ben başka bir açıklama bulamıyorum. Ama düelloya dair şöyle bir gözlemim oldu. Bence Pınar düelloda aslında kendi ayağına sıktı. Aysu ile olan oyunda seçtiği atış stili aynı olan stick atma stiliydi. Ama ve lakin bence Pınar oynadığı ilk düelloda o atışta başarısız olduğunu görmüştü, anlamıştı. Buna rağmen eli daha sıcak, daha fazla atış yaptığı için daha avantajlı olacağını düşünerek Aysu ile olan Oyunda da aynı atışı seçti. Ama ben ilk düellodaki Pınar ve Berna karşılaşmasında Pınar'ın o atışta başarısız olduğunu, daha iyi atış yapabileceği atışlar olduğunu düşünmüştüm. Ama kendince bir strateji yaptı ve bence yanlış bir strateji yaptı. Eğer Aysu ile olan oyunda diğer atışlardan birini seçseydi Pınar'ın adada kalma ihtimali daha yüksek olabilirdi. Ama neden böyle bir şey yaptı? Bence bu tamamen düellodaki psikoloji yönetimiyle alakalı veya arkadaşları da bence bu konuda müdahale edebilirdi. Ama Pınar bence iyi bir okuma yapamadı ve Aysu'ya karşı, yani Aysu'ya karşı kaybediyorsan zaten Pınar adadan bir zahmet git ve öyle de oldu. Adaya veda eden isim Pınar oldu. Yani Aysu bir şekilde yarışmaya devam ediyor. Yani açıkçası ben baktığımda Aysu'nun kalmayı hak ettiğini de düşünmüyorum. Çünkü hepimizin bildiği gibi Aysu bu yıl yaramazlıklar yapıyor ve yaptığı yaramazlıklar ona avantaj olarak geri dönüyor. Takım oyunlarında ben Aysu'nun bir ağırlığını da göremiyorum. Baktığımızda Aysu hantal kalıyor, atışlarda başarısız. Yani o yüzden düelloda ben şöyle dedim. Pınar keşke yanına Aysu'yu alıp öyle adaya veda etseydi. Bana göre kalmayı hak etmiyor. Yani çok net bir şekilde bunu söyleyebilirim. Ama şunu da söylemek gerekiyor. Bir şekilde düellolardan çıkabiliyorsa da bu da onun başarısı. Ama bence bu başarı daha adil, daha eşit şartlarda olursa işte o zaman Aysu'yu tebrik ederim. Yani gidip erkeklerle koalisyon yapıp erzak çalmalar, işte arka planda başka şeyleri kullanarak gayri resmi şekilde bir şeyleri aşırtmalar yaparsa Aysu, ben Aysu'nun başarısını tebrik edemem. Eğer eşit bir şekilde, hakkaniyetli bir şekilde o adada kalmaya devam ederse işte o zaman Aysu'yu belki tebrik edebilirim. Dediğim gibi Pınar adaya veda etti. Aysu yine ne yaptı etti, adada kaldı. Bundan sonra ne olacak? Evet, Aysu'nun ömrüne kadar gidebilir. Bana göre çok uzun bir ömrü yok. Bir sonraki düellolarda da yazılan ismin Aysu olacağını düşünüyorum. Ama şu an baktığımızda mavi takımın sırtında bir kambur olarak Aysu devam ediyor. Evet, düelloda eleme dışında dikkatimi çeken bazı şeyler oldu. Onlardan da bahsetmem gerekiyor. Mavi takımda özellikle Aysu'nun Seda'ya yaranmak için mi diyeyim, Seda'yı pohpohlamak için mi diyeyim, bir şekilde Sema için yarışıyorum, Sema'nın ahını alacağım gibi söylemlerini gördük. Aysu, bence sen Seda'ya, Seda mavi takımı domine eden, mavi takımın güçlü isimlerinden biri olduğu için yaranmaya çalışıyorsun. Baktığımızda bu yıl büyük bir kavga yaşandı ve bu kavga Sema ile Pınar arasında yaşandı. Seda bu kavgaya sırf Sema'nın kardeşi sıfatıyla dahil oldu. Daha önce de eleştirmiştim Seda'yı. Hani Seda sana ne oluyor diye. Sonuçta senin kardeşin fiziksel bir şiddete maruz kalmadı. Hani öyle bir durum olsaydı belki derdim ki öfkeni, kinini diri tutman gerekiyor. Ama Sema bir şekilde öfkesine, sinirine yenik düşüp birine fiziksel bir şiddet uyguladı ve adaya veda etti. O yüzden Seda'nın bu konuda bence artık çok keskin yorumlar yapmasına gerek yoktu. Ama biz düelloda dediğim gibi Seda'nın bazı mimiklerine şahit olduk. Bazı söylemlerine şahit olduk. Daha önceki bölümlerde de oyun kazandığında Pınar'ın arkasından ayağıyla kumu ezerek Pınar'a pislik demişti.
Yani bu hareketleri gördükçe de bence Seda kardeşine zarar veriyor. Yani ben Sema ile Seda'yı aynı kefeye kesinlikle koymuyorum. Seda bana göre daha kurnaz, daha planları olan ve daha çok hesap kitap yapan bir karakter. Sema bence duygularıyla daha fazla hareket eden bir isimdi. Ama Seda'da ben bunları göremiyorum. Ve Seda dediğim gibi çok masum, cici, tatlı bir isim de değil. Bunu bence insanlar göz ardı etmemeli. Sırf Sema ile Pınar arasındaki mevzulardan dolayı Seda'ya hak payı düşmüyor. Ben böyle düşünüyorum. Ve mavi takımda Seda'ya bu şekilde yalakalık yapan arkadaşların da gün gelince Seda hakkındaki şikayetlerini dinlemek için sabırsızlıkla bekliyorum. Çünkü biz Seda'nın Survivor geçmişine baktığımızda çok temiz, çok pürüpak bir geçmişe sahip değildi. Evet, insanlar belki geçmişiyle yargılanmamalı ama Pınar'ı da Sema olaylarında geçmişle yargıladığımız için aynı şeyi Seda'ya da yapalım. Seda o yüzden bence yine bir koloni oluşturuyor ama unutulan şey de şu: Aysu gibi, Yağmur gibi isimler Seda için bir oyuncak olmaktan öteye gidemeyecek isimler. Aynı şekilde mavi takıma baktığımda ben şu söylemleri de duyuyorum. Özellikle bu söylemlere büyük bir kahkaha atıyorum. Benim bilirsiniz kahkahamı. Ha ha ha. Neden böyle diyorum? Çünkü mavi takımdaki Poyraz, Yaman, Yasin gibi isimlerin ben şöyle bir konuşmasına şahit oldum. Bu takımı domine eden kadınlar Damla, Seda ve Yağmur dediler. Hadi Damla ile Seda'nın performansı ortada. Şimdi ben onlara bir şey diyemem. Ama Yağmur ne alaka? Yağmur nereden çıktı ya? Yağmur bu yıl başarısız bir Survivor geçiriyor. Ki Yağmur'un önceki Survivor'larında da adada nasıl kaldığını görmüştük. Pardon da Yağmur nasıl bu takımı domine eden kadınlar arasında sayılıyor? Evet, oyunlarda çok bağırıyor, çok sinirleniyor. Kaybettiği ve kazandığı zamanlar olduğunda çok aşırı tepkiler gösterebiliyor. Herhalde bu şekilde mavi takımı manipüle edebiliyor. Ama bence en önemlisi ne biliyor musunuz? Yağmur'un anası Seda Ana var adada. Ve bu yüzden bence yine Seda'nın yanında yavrusu Yağmur takımın domine eden kadınları arasında görünüyor. Aklı olan, <laughs> azıcık matematiği olan insanlar görüyordur ki Yağmur'un mavi takımda bir ağırlığı yok. Yani evet, yer yer yükselişlere geçiyor, yer yer düşüşlere geçiyor ama genel tabloya baktığımızda biz Yağmur'un mavi takımda ağırlığı olan, oyunlarda oyunları domine eden bir isim olduğunu söylersek yemin ediyorum Allah çarpar bizi. O yüzden bu manipülasyonları, bu illüzyonları ancak birbirinize yaparsınız. Gerçek bir Survivor izleyicisini kandıramazsınız. Evet, Yağmur da dediğim gibi diğer isimler gibi, Aysu gibi, yeri geldiğinde bence Yaman gibi, Hakan gibi, Yasin gibi Seda'yı pohpohluyorlar. Ama Seda'yı şakşaklamaya devam ettikçe, Seda'ya o gücü verdikçe ne olacak? Seda zamanı gelince onları da harcamaya başlayacak ve o zaman biz bu arkadaşların Seda hakkındaki aleyhine olan konuşmalarını da dinlemiş olacağız. Dediğim gibi benim bu durumlar canımı sıkıyor. Özellikle birilerine gücünden dolayı yaranmaya çalışanlar benim açıkçası sinirimi bozuyor. Ne zaman birine gücünden dolayı yaranmaya çalışan birini görürsem o zaman ben de buz gibi bir soğuma geliyor. Aynı şey Yaman için de geçerli. Yaman ne yapıyor şu an? Yaman Mavi takımda onu dışlayan ve ötekileştiren tavırlar görmesine rağmen mavi takımla hiç arasını bozmadı. Mavi takımda bazı isimlerin arkasına sığınarak onları pohpohlayarak yarışmada devam ediyor. Ama ne yapıyor Yaman? Karşı takımda en kolay hedef olabilecek Yunus Emre üzerinden egosunu tatmin etmeye çalışıyor. Ve biz bu hafta Yaman'ın Yunus Emre ile olan tartışmalarında ne gördük? Sürekli ben ezik görünmek istemiyorum, artık sesimi çıkaracağım, ezik duruma düşmeyeceğim gibi söylemlerini gördük. Eyvallah Yaman, tamam Yaman, sakin ol. <laughs> Evet, mağdur da değilsin, mazlum da değilsin. Çünkü sen öyle bir pozisyona düşecek bir karakter değilsin. Yaman'a bazen insanlar kendini bu çocuk iyi ifade edemiyor, yazıktır, günahtır diyerek yaklaşıyor ama ben Yaman'da bir mazlum kumaşı, mağdur kumaşı göremiyorum. Evet, kendi de zaten mağdur görünmek istemediğini söyledi. Ezik durmak istemediğini söyledi. Ama Yaman, eğer ezik durmak istemiyorsan, bunu sen kendin söylediğin için diyorum. Eğer bu şekilde görünmek istemediğini söylüyorsan sen önce kendi takımında seni sürekli yazmaya çalışanlara, birbirleriyle olan geçmiş yakınlıklarından dolayı seni öteleyenlere tepki göster. Sen birkaç kere ses çıkardın. İşte Hakan'a ses çıkardığın oldu. Yasin'e ses çıkardığın oldu. Ama şu an yine kol kolasın. Yine sen böyle bir erkekler takımı kurmuşsun. Sen yine erkekler takımının içinde bir kanka, bir bro modundasın. Ve sen sadece şu an Yunus Emre'ye dişini gösteriyorsun. Neden gösteriyorsun? Çünkü Yunus Emre karşı takımda. Çünkü Yunus Emre kavgaların odağında. Çünkü herkesin Yunus Emre'ye bir tepkisi var. Bu bence ne bir güç göstergesi ne de kendini ezik gibi göstermemek değil. Bu aslında dediğinin tam tersini göstermek anlamına geliyor bence. O yüzden bence Yaman'ın biraz daha cesur hamleler yapması lazım. Evet, ilk All-Star'ını yaşıyor ama bence çok iyi bir Survivor hesaplayıcısı. Buraya gelene kadar da birçok şeyi gördüğünü, bildiğini düşünüyorum. Yaptığı hamlelerde de bunu hissedebiliyorum. O yüzden biraz cesur olun. Lütfen artık birilerinin bir koalisyonun içine dahil olmak için ya da takımdakilere bir şekilde yaranmak için hamleler yapmayın. Aynı şeyi biz Hakan için de söyleyebiliriz. Hakan üstüne yürüyen Ogeday'a bir anda şu an sevgi pıtırcıklığı yapıyor. Ona iyi davranıyor. Evet, düşmanlık olsun demiyorum yani, manyak değilim tabii ki ama sen yine Yunus Emre'ye gösterdiğin tepkiyi senin üstüne yürüyen Ogeday'a göstermeye devam etmiyorsan Hakan, bir şekilde kurtarır mıyım kendimi hesaplamalarına girmişsin demektir. Konu Yunus Emre'ye gelmişken Yunus Emre ile ilgili olan kavgalara da tekrar değinmek zorundayım. Evet, Yunus Emre sempatik tarafını biraz gölgelemeye başladı. Ben ilk başlarda izlediğim Yunus Emre'nin artık daha fevri, daha asabi hallerini görmeye başladım. Yunus Emre'ye bu kadar çok laf gelmesi de Yunus Emre'nin ayarlarıyla oynuyor mu? Evet, oynuyor. Ama ben yine bildiğimi, yine doğru gördüğümü söylemeliyim. Ne olursa olsun Yunus Emre de ağzından çıkanlara ve eylemlerine dikkat etmek zorunda. Diğer herkes gibi. Bu hafta Yunus Emre ve Yaman arasındaki tartışmalarda biz ne gördük? Seda'nın kibrini gördük. Seda ne yaptı? Yunus Emre ile tartışırken hayırdır bana abla diyordun, şimdi Seda mı diyorsun demeye başladı. Seda, Yunus Emre sana abla demek zorunda değil ki. Evet, belki Daha önceki zamanlarda saygısından dolayı abla demiş olabilir. Ama sen adamın canı burnundayken, tansiyonu yüksekken adama laf ediyorsan adam sana ne abla demek zorunda, ne kontes demek zorunda, ne de Seda Sultanım demek zorunda. Seda böyle herkese her istediğini söyleyebileceğini düşünüyor ama başkalarından bir şey duyduğunda da sen ne biçim konuşuyorsun, dün şöyleydi, dün böyleydi gibi laflara giriyor. Ve sonrasında biz Seda'dan da biplenmeler duyuyoruz. O zaman sen de ağzını bozuyorsun. Ağzını bozuyorsan karşı tarafı da bu şekilde eleştirmeyeceksin. O yüzden bu olaylarda bence körü körüne bir tarafı savunmamak gerekiyor. Evet, ben Yunus Emre'nin yer yer üstüne çok gidildiğini, çok rahatça üstüne gidilen isim olduğunu düşünüyorum. Ama diyorum yani Yunus Emre de hataya düşmemeli. Hataya düşerse kendi kötü görünüyor zaten. Baktığımızda magandavari tavırları hiçbir yarışmacıya yakıştırmıyorum. Çünkü Survivor'dasınız. Survivor'da olmanın da hakkını başka şekillerde vermeniz gerekiyor. Evet, bu hafta Survivor'ın magazinsel kısımlarını da söylemem gerekiyor. Çok magazinle ilgilenmiyoruz ama yarışmayı bence etkileyecek konulardan bahsetmek gerekiyor. Bu hafta ne oldu? Bu hafta bir Instagram canlı yayını yapıldı ve mavi takım bu oyunu kaybettiği için, kırmızı takım da daha önce kazanamadığı için Instagram canlı yayın ödülünden kırmızı takım faydalandı. Ve biz kırmızı takımda özel hayatı ilgilendirecek bir detayla karşılaştık. Yunus Emre'nin baba olma durumundan bahsedildi. Canlı yayındaki bazı yorumcular Yunus Emre karın hamile gibi söylemlerde bulundu. Ama daha sonrasında biz Yunus Emre'nin eşinin hamile olmadığını ya da işte düşük yaptığını açıkladığını söylediğini gördük. Yani bu kısım yarışmayı nasıl etkileyebilir? Bu kısım Yunus Emre'nin motivasyonunu etkileyebilir. Şimdi ben bazı sosyal medya yorumlarını da görüyorum. Yunus Emre'nin eşinin Yunus Emre ve Aleyna arasındaki samimi görüntülerden dolayı böyle hareketler yapabileceğinden bahsedildi. Yani kimsenin neyi neden yaptığını, içini dışını bilmiyoruz. O yüzden kimse hakkında şu an kesin bir yorum yapamam. Sadece söylenenin ne olduğuyla ilgileniyoruz. Yunus Emre'nin eşi hamileliğinin olmadığını, sona erdiğini açıkladı. Evet, bence Survivor'da yine magazinsel olaylar daha ön plana çıkıyor. Neden böyle oluyor bunu da sorgulamak gerekiyor. Demek ki insanlar yarışmadaki olaylardan çok etkilenmiyor ki yarışmanın arka planındaki olaylara yöneldiler. Yani dediğim gibi Yunus Emre'nin eşinin yaptığı açıklamalar, daha önce Sahra'nın durumları, Seda Aktuğlu'nun durumlarına baktığımızda insanlar yarışmadan çok yarışmanın arka planıyla ilgileniyor. Yani evet, ben de aslında baktığımda şu an yarışmadaki olayların çok ilgi çekici olmadığını görüyorum. O yüzden hani insanların bu merakını, bu ilgisini anlayabiliyorum. Ama işte Survivor'daki olayların niye bu hale geldiğini de bir Sorgulamak gerekiyor. Ben daha önceki bölümlerde bireysel dokunulmazlıkların gelmesi gerektiğinden bahsetmiştim. Bu hem potaya giren isimler konusunda da şaşırtıcı sonuçlar görmemiz için gerekli, hem de stratejiler için gerekli. Yine aynı şekilde parkurlarla ilgili eleştiriler görüyorum. Yani parkurların, atışların durumlarıyla ilgili eleştiriler görüyorum. Bu konuda bizim yapabilecek çok bir şeyimiz yok aslında. Bunu yarışmanın yapımcılarının kararlaştırması ve uygulaması gerekiyor. Ama evet, ben de açıkçası şu anki gidişattan çok memnun değilim. Yani oyunlarda çok tekrarı düşüldüğünü de görüyorum. Ama en önemlisi de ben artık parkurda koş, atış yap, kavga et, fırça ye, yerine otur döngüsünden sıkılmış durumdayım. Yani Survivor ruhunun artık yarışmacıların azınlığına değil de çoğunluğuna sirayet etmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü baktığımda belli başlı yarışmacılar dışında çoğu ismin Survivor ruhuna uygun olmadığını, Survivor ruhuna aykırı davrandığını düşünüyorum. Gidişatın ne olacağını hep birlikte izleyip göreceğiz. Biz bir de bu hafta Nagihan'ın sahalara geri döndüğünü gördük. Adaya geri döndü. Ayağındaki bazı sakatlıklara rağmen yarışmaya devam edeceğini açıkladı. Parkurlarda nasıl yarışacak, tedavisi nasıl olacak kesin bir şey bilmiyoruz. Ama Nagihan'ın Survivor için büyük bir renk olduğunu da kabul etmemiz gerekiyor. Nagihan adaya döndükten sonra biz yine Nagihan üzerinden olayların devam ettiğini gördük. Nagihan adeta bir cellat moduyla adaya giriş yaptı ve öncelikle Aleyna'dan hesap sormak istedi. Şimdi Pınar Saka varken ben Pınar'ın hem Nagihan'ı hem Nefise'yi olumsuz etkilediğini söylemiştim. Ve Pınar gitmeden son golünü de atmak istedi. Ve Aleyna'nın Nagihan hakkında söylediklerinden Nagihan'a bahsetti. Daha sonrasında biz aslında yüksek tansiyonlu bir şeyler beklerken <laughs> Nagihan ve Aleyna arasında bir sarılma ve ağlaşma seansı gördük. Nagihan bence bu sakatlığından dolayı çok etkilendi. Bunu kendi de söylüyor. Duygusallaştı ve Aleyna'ya neden bana inanmadın? Ben daha önce de bu tarz durumlara maruz kaldım. Bunlar benim travmam diyerek açıklamalarda bulundu. Aleyna da aslında Nagihan'ı ne açıdan eleştirdiğini bir şekilde anlattı. Yani Aleyna'nın anlattıklarının bir kısmı doğruydu, evet. Aleyna aslında Sercan'a da laf etmişti. Nagihan'ın da sakatlıktan dolayı hep bahaneler bulduğunu söylemişti. Konseyde yaptığı açıklamalar konusunda dürüst davrandı Aleyna. Ama Aleyna'nın biz Yunus Emre ile bir konuşmasına şahit olmuştuk. Ve Yunus Emre ile olan konuşmasında Yunus Emre Aleyna'ya Nagihan'ın sakatlığının ciddi olduğunu gördüğünü söylemişti. Ama Aleyna ben çok ciddiye alamadım minvalinde açıklamaları Yunus Emre'ye yapmıştı. Yani evet, Aleyna da daha önce Nagihan'dan çok sert tepkiler gördüğü için bence ona karşı bir ön yargısı var. Ve ondan dolayı da birbirlerine karşı inandırıcılıklarını kaybetmiş olabilirler. Bu normal bir şey. Ama ben Pınar'ın vedasından sonra hem Nefise'nin hem de Nagihan'ın Aleyna ile çok büyük problemler yaşayacağını düşünmüyorum. Belki de artık gerçekten hem Nagihan'ın hem Nefise'nin Bir şekilde olgun bir tavırla yaklaşmaları gerekiyor. Aynı şeyi de Aleyna'nın yapması gerekiyor. Aleyna'nın niyet okumaları var ve ben bu niyet okumalardan hoşlanmıyorum. Bunları sonlandırmalı. Nagihan'ın kabalığını, bazen fiziksel şiddete varacak hareketlerini törpülemesi gerekiyor. Nefise'nin de yarışmada olan ağırlığını ortaya koyması, daha önce bir kadın şampiyon olmuş bir isim olarak olaylara karşı kendi bilinciyle, kendi iradesiyle yaklaşması gerektiğini düşünüyorum. Ki artık birleşmeye çok yakın bir zaman kaldı. Bence birleşmeden sonra kartlar yeniden dağıtılacak ve işte Nefise'nin de o zaman ortaya çok daha güçlü çıkacağını düşünüyorum. Nagihan'ın sakatlığının Nagihan'a olumsuz etkisi olacaktır. Bence şampiyonluk iddiasıyla geldiği yarışmadan yavaş yavaş şampiyonluğa karşı uzaklaşmaya başladı Nagihan. Çünkü bu sakatlık onu ne kadar ileriye götürebilir? %100'ünü verebilir mi? Büyük bir muamma. Ama yine de yarışmada kalıp bu kadar hastalığa, sakatlığa rağmen devam etmesi takdire şayan diyebilirim. Yine de yarışmada kalması, bu kadar sakatlığa rağmen devam etmek istemesi takdire şayan tabii ki. Evet, bu hafta erkekler potasını göreceğiz. 4 tane ismin potaya gireceğini göreceğiz ama şu an kimler potaya girecek? Bu resmi tam olarak göremiyorum. Çünkü henüz bölümler daha yayınlanmadı. Aysu'nun kalması mavi takımın oyunlarda dezavantajını olacak. Evet, adaya veda eden Pınar olduğu için, Aysu kaldığı için mavi takımın Aysu'nun kalmasıyla biraz daha güç kaybetmeye devam edeceğini düşünüyorum. Pınar'ın elenmesi kırmızı takıma avantaj sağlayabilir ama şöyle de bir dezavantaj sağlayabilir. Pınar'ın elenmesiyle kırmızı takımda potaya giren isim sayısı azaldığı için, yani çok aşikar olan bazı isimler var ve o isimler potaya giriyor. Bu isimlerin sayısı azaldığı için kırmızı takımda bir iç savaş başlayabilir. Yani potaya kimi sokacağız savaşı başlayabilir. Bu da kırmızı takımı olumsuz etkileyebilir. Ama bekleyeceğiz, izleyeceğiz, göreceğiz. Hiçbir acelemiz yok. Ben bu haftaki erkekler potasını merak ediyorum. Erkekler potasında da adaya veda eden isime dair tahminimi bütün adaylar belli olduğunda yapacağım. Son tahminlerimde yanıldım. Bunu kabul ediyorum. Ama bu hafta gerçekten yanılmak istemiyorum ve çok ince eleyip sık dokuyacağım ve bu haftaki tahminimi ona göre yapacağım. Daha önce Begüm'ün elendiğini öngörmüştüm. Yine bu haftada iyi bir öngörü yapmak istiyorum. Ama tabii ki önce adayları görelim. Evet, Survivor'daki olaylar silsilesi devam edecektir ve biz de olayları burada yorumlayacağız hep birlikte. Kanalı da takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Aynı şekilde gelecek videolardan da daha kolay bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Bekleyelim, görelim. Survivor'da yepyeni gündemler illaki gelecektir. Bu gündemlerin neler olacağını az çok öngörsek de bekleyip görmekten başka da çaremiz yok. Ben Aziz Ozan, sizlerle bir bölümün daha sonuna geldik. Kaos Masası'nı takip etmeyi ve Survivor'daki gelişmelerin arka planını da öğrenmek için bizleri izlemeyi unutmayın diyorum ve sevgiyle kalın, hoşça kalın.